Salla salla salla, el salla. El salla.
Şimdi
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
arkadaşlar.
Videoyu erken açtım, haberleri yok.
<laughs>
<laughs> Bugün Karahan, İsmail ve Batuhan.
Neymiş bu?
KaraBatu Gül. Ne yapıyor acaba?
Annemiz bir hediye almış ama bana mı Karahan'a mı göreceğiz yani. İkimiz de bilmiyorduk. Da benim biraz bana gibi sanki diye hissediyorum.
Karahan, sence kime bu hediye?
Bana.
Hadi bakalım.
Batuhan açalım.
Açsınlar bakalım. Bay bay Batuhan. Bay bay anneciğim.
Bunu ortaya koy sandalye. Aa. Bu nasıl bir şey ya? Wow.
Arkadaşlar bu İsmail'in şarjlı matkabı şarjsız çalışmıyordu.
Evet. Bunu çok istiyordum. Bana
Bozulmuştu. Biz de Karahan'ın vardı, hatırladınız mı böyle bir videosu?
almış anne.
Bir de babasına çekelim dedik.
Gerçekten güzel.
200 liraya bile değil, 193 falandı. Bir de hediye kuponumuz vardı. 160 küsüre geldi.
Bakalım.
Havuç.
Bu da mesela nasıl kullanılır biliyor musun bu?
Nasıl?
Örnek veriyorum. Vida burada köşede. Düz sadece bunlardan olsa buradaki vidayı nasıl yapacaksın? Şöyle yapamazsın. Çoğu yere girmeyecek. Bunun erişemediği yere bunu bükebiliyorsun. Bu şekilde vidayı söküp takabiliyorsun. Şöyle tutacaksın. Anladın? O işe yarıyor yani.
Arkadaşlar İsmail size göstersin
Bu neymiş?
matkabımızı.
Hayırlı olması.
Bu ne?
Ona bakalım. Bu da beline takma aparatı arkadaşlar. Çift bataryalı. Buna ben daha önce bakmıştım aslında.
Bu ne?
197 mi? 197 falan da o küsürlerdeydi.
Bu ne peki?
Ama aldığından haberim yoktu eşimin.
Bu ne?
Güle güle kullan.
Teşekkür ederim bu arada.
Bu ne? Bu ne peki?
Bunlar hep uçları arkadaşlar. Gayet de biraz da kullanınca da bilgi veririz.
Bu ne?
Ama bu fiyata
Şimdi bir rafımız var. Rafı bence takalım.
bence çok iyi yani. Bütün lokma uçları var. 10 adet.
Dokun.
Delici uçlarını vermişler. Vida uç aparatları var. Çeşit çeşit yıldızı, düzü. Şarj aletimiz. Bakalım güzel. Benim çok hoşuma gitti.
Benim
Biz şimdi bu rafı takalım arkadaşlar ve şarjına bir bakalım ne kadar gidiyor bataryası. Ondan sonra videoyu editleyip sizinle paylaşalım.
takamıyorum.
Hoşça kalın. Karahan.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Karahan seninkine benziyor mu bu arada, onu bir sorayım.
Benziyor.
Değil mi? Ne kadar çok benziyor.
Benziyor evet.
Karahan'ın da oyuncak matkabı vardı biliyorsunuz değil mi?
Aa, onu buraya koyalım mı?
Paylaşmıştık.
Ha? Şuraya.
Hadi hoşça kalın.
Koyalım.
Hoşçakalın.